Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle üslü ifadeleri işleyeceğiz. Üslü ifadeler tanımına bakalım. Bir sayının kendisi ile tekrarlı çarpımlarının kısa şekilde gösterilmesine üslü ifade diyoruz. 1'in tüm kuvvetleri 1'dir. Şöyle diyebiliriz. 1 üzeri 1 yine 1 ya da 1 üzeri 100 diyelim. Sürekli 1 çarpı 1 çarpı böyle böyle gittiği için yine 1 elde ederiz. Bundan bahsediyor. Her sayının birinci kuvveti kendisine eşittir. Burada da dediğimiz gibi a üzeri 1 yine a. Mesela 2 üzeri 1 yine 2, 3 üzeri 1, 3. Yani kendisine eşit oluyor. A sıfırdan farklı bir tam sayı olmak üzere a üzeri 0 1'dir diyor. Yine 2 üzeri 0 1 diyebiliriz. 3 üzeri 0 1. Böyle böyle gidiyor yani. A pozitif tam sayı ve n çift sayı olmak üzere eksi a üzeri n eşitmiş a üzeri n n'e. Negatif sayıların çift kuvvetleri pozitif. A pozitif tam sayı ve n çift sayı olmak üzere eksi a üzeri n eşittir eksi a üzeri n diyor. Biz buradan direkt şey yapalım. Örneklerden gidelim. Mesela burada eksi 3 üzeri 4 demiş. Bu nasıl yazılır? Eksi 3 çarpı 4 tane eksi 3'ü yan yana çarpıyoruz demek oluyor. Buradan da cevabımız kaç çıkar? Eksileri de düşünelim mesela. Eksi eksi artı oldu. Artı, şöyle diyelim artı. Artı ile eksiyi çarptık eksi oldu. Eksi ile eksiyi çarptık bir daha artı oldu. Yani artı 81 olmuş oldu cevabımız. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Eğer üzeri çift sayı ise, eksili ifadelerde üzeri çift sayı ise sonucumuz artı pozitif çıkar. Buna bakalım. Şimdi burada şu da önemli. Burada ne vermiş? Parantez içinde vermiş. Ama burada direkt eksi 3 üzeri 4 demiş. Yani eksi var başta. Sonra bunları 3 ile çarpıyor. Burada bunu demek istiyor. O yüzden burada cevabımız eksi 81 olur. Tamam. Buraya bakalım. Bakın yine parantez vermemiş. O yüzden eksi başta var. 2. Böyle 5 tane 2 çarpıyoruz demek oluyor. 2 üzeri 5. Buradan da cevabımız eksi 32 çıkıyor. Eksi 10 üzeri 3. Burada parantez var. O zaman ne diyebiliriz? Yine şöyle gösterelim.
Böyle. Yan yana çarptığımızı düşünüyoruz. Sakın normal çarpma olarak yapmayalım. Yani eksi 10 çarpı 3 demeyelim. Yan yana 3 tane eksi 10'dan olacak demek. Buradan da cevabımız yine eksi kaç çıkar? 1000 çıkar. Eksi 1000. Dediğim gibi eğer taban eksili bir ifade ise üsse bakarız. Üst çiftse pozitiftir. Tekse negatif olarak alırız. Burada da parantez içinde vermiş. Bakın. Eksi 4 üzeri 2 demiş. Yani 2 tane eksi 4'ü yan yana çarpıyoruz. Buradan da cevabımız 16 çıkar. Eksi 1 üzeri 100 demiş. Eksi 1'i 100 tane eksi 1'i çarptığımızı düşünelim. Bunu nasıl düşüneceğiz? Dediğimiz gibi zaten 1 1 diye çarptığımız için 1. 1 olacak. Ama pozitif mi negatif mi olduğunu nasıl anlayacağız? Üste bakacağız. Eğer üst çift sayıysa pozitiftir. Eğer tek sayı ise negatif olacak. Burası çift olduğu için pozitif oluyor cevabımız. Üslü ifadelerde negatif kuvvet. Burada yine bilgisini vermiş. Ne demiş? İşte A sıfırdan farklı. Neden? Payda sıfırdan farklı olması gerekiyordu. Yoksa tanımsız olurdu. İşte 1 bölü A üzeri n. 1 bölü A üzeri n eşitmiş A üzeri eksi n'e. Yine A üzeri n eşitmiş 1 bölü A üzeri eksi n. Yani burada diyor ki pay ve paydası yer değiştirdiğinde üssün de işareti değişiyor. Örneklerimize bakalım. Burada 7 üzeri eksi 2 demiş. Yani 1 bölü 7 üzeri 2 oluyor. Bunu 1 bölü 49 olarak da yazabilirsiniz. 5 üzeri eksi 3 demiş. Bunu da 1 bölü 5 üzeri 3 ya da 1 bölü 125. Hepsini 5 üzeri 3 açınca 125 oluyor. 1 bölü 100. Bunu nasıl yazacağız? 10 üzeri eksi 2 diye yazabilirsiniz. 100 üzeri eksi 1 diye yazabilirsiniz. Burada 2 üzeri eksi 5 diye yazarız. Sonra buna bakalım. Bunda 1 bölü eksi 3'ün küpü diye yazabiliriz. Bu sayımızı da 1 bölü eksi 5'in karesi diye yazabiliriz. Yani burada demek istediği bu örneklerdeki gibi. Bize üslü ifadelerde çarpmayın diyor. Diyor ki işte tabanları aynı olan üslü ifadelerde çarpma işlemi yapılırken taban aynen yazılıyor. Üsler toplanıyor. Tabanın üssü olarak da yazılıyor. Mesela burada demiş a üzeri x çarpı a üzeri y eşitmiş a üzeri x artı y'ye. Üsleri topladığımızdan bahsediyor. Tabanlar aynı olması koşuluyla. Burada tabanlarımız aynı. O zaman 4 üzeri 5 ile 3 toplayacağız. 8. Burada tabanlar aynı. 2 toplayalım 10. 6. Yine burada 0 vermiş olabilir ama üstleri topluyoruz. 4 oldu.
Burada yine tabanlar aynı. 100 üzeri 50. Üstleri topladık. Tabanı aynı yazdım. Üstleri topluyorum. Burada eksi 2 artı 4 olarak toplayacağız. Yani buradan da 2 çıkar. 7, 7 üzeri 3. Mesela başka bir soru yapalım. Sizce mesela örnek 4 üzeri 2 olsun çarpı 2 üzeri 3 olsun. Bunun cevabını nasıl yapabiliriz? Bu tabanlar farklı gibi gözüküyor. Ama ben 4'ü 2 üzeri 2 diye yazamaz mıyım? Yazabilirim. Başında da 2 var. Çarptık. Bu yine bu ifadeye eşit olmuş oldu. Yani 2 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 3 oldu. Şimdi bakın tabanları aynı elde ettik. Tabanları aynı. Üstleri topluyoruz. 7, 2 üzeri 7 eşit olmuş olur. Yine çarpmadan devam edelim. Bu sefer de tabanları farklı ise üstleri aynı olan üslü ifadelerde çarpmada tabanları çarpıyoruz ve taban olarak yazılıyor. Ortak olan üstte aynen yazılıyor. Tabanları farklı, üstler aynı. O zaman altları çarpıyoruz. 6 üzeri 4. Üstleri aynı, tabanlar farklı. 150 üzeri 10. Yine aynı, bakın 8'e 2. Yine buraya bakalım. Eksili ifadeler ama aynı üstler. 15 üzeri eksi 2 diye yazabiliriz. Burada bakalım. Şimdi burayı çevirmemiz lazım aynı olması için. Nasıl yazabiliriz? 1 bölü 2 üzeri 3 çarpı 1 bölü 3 üzeri 3. Ya da bunu eksi 3 olarak da yazabiliriz. Mesela bunun cevabı 1 bölü 6 üzeri 3 ya da şöyle düşünün. 2 üzeri eksi 3 çarpı 3 üzeri eksi 3 daha demin yapmıştık. Bunların tabanlarını çarpıp 6 üzeri eksi 3. Yine bakın buradaki 1 bölü 6 üzeri 3 6 üzeri eksi 3'e eşit olmuş olur. Burada tabanlar farklı, üstleri aynı, A vermiş. Tabanları çarpalım. 21 üzeri A'ya eşit olmuş oldu. Üssün üssü kuralı ise üslü ifadenin kuvveti alınırken taban aynen yazılıyor. Kuvvetler çarpımında üs olarak yazılıyor. Bakın burada vermiş A üzeri X üzeri Y. Burada X çarpı Y diyoruz. Üsleri çarpıyoruz. Tabanı aynı yazdım. Üsleri çarpacağım. 8. Tabanı aynı yazdım. Üsleri çarpacağım. 6. Tabanı aynı yazdım. Üsleri çarpacağım. Tabanı aynı yazdım. Üsleri çarptım.
Üslü ifadelerde bölmede ise tabanları aynı olan üslü ifadelerde bölme yapılırken taban aynen yazılıyor. Payın üstünden paydanın üssü çıkarılıyor ve ortak tabanın üssü olarak yazılıyor. Burada da vermiş. A üzeri x demiş. A üzeri y. Burada ne yapıyoruz? A x eksi y üzeri ifadeler çıkarılıyor. Ve a sıfırdan farklı olacak. Neden? A tabanda taban sıfır olamıyordu. Eğer sıfır olursa tanımsız olurdu. Burada da yapalım. 2 üzeri 40 eksi 20 diyeceğiz. Yani 2 üzeri 20. Yine 3 üzeri eksi 2 eksi 4 3 üzeri eksi 6 olmuş oldu. Burası da 5 üzeri 100 eksi eksi 100. Bunlara dikkat edelim. Parantez içine alma varsa eğer alalım. Yoksa yanlış yapabiliriz. 5 üzeri 200. Buraya bakalım. 8 üzeri eksi 10 eksi eksi 4'ten 8 üzeri eksi 6 olmuş oldu. Buraya bakalım. 7 üzeri 5 eksi 3'ten 7 üzeri 2 oldu. Buraya bakalım. 4 üzeri 3 eksi eksi 2'den 4 üzeri 5 olmuş oldu. Üslü ifadelerde bölme. Bu ifadelerde ise üsler aynı, tabanlar farklıysa ne yapacağımızı bulacağız. Burada ne yapıyoruz? Normal 4 bölü 2 deyip direkt ortak olarak yazacağız. Yani ne olur? 4 bölü 2'den 2 üzeri 2. Yine aynı şekilde 6 bölü 3 ortak üsleri alıyoruz yani. 6 bölü 3'ten kaç? 2. 2 üzeri 4. Buna bakalım. 100 bölü 10'dan üzeri 5. 100 bölü 10, 10 olur. 10 üzeri 5 bunun cevabı. Üslü ifadelerde toplama çıkarmada ise hem tabanlar hem de üslerin aynı olması gerekiyor. Mesela şöyle yapabiliriz. 10 üzeri 2 aynı. İkisinde de ortak. İkisinde de ortak olanları aldım. Sonra ne yapacağım? Normalde 10 üzeri 2'nin 3 ile çarpınca 3 çarpı 10 üzeri 2'yi elde etmiş oldum burada. Artı diyorum. Buradaki işaret artı. Yine 4 çarpı 10 üzeri 2 elde edeceğim. Burada 10 üzeri 2'miz var. 4'ü yazıyorum. Elde etmiş olduk. Buradan da cevabımız 7 çarpı 10 üzeri 2 olur. Buna bakalım. Ortak olanlar hangisi bunlar? Bunu ortak çarpan parantezine almadı diyebiliriz yani. 3 üzeri 2 7 diyorum. Eksi, buradaki ifade eksi 2'den. Buradan da cevabımız 5 çarpı 3 üzeri 2 olur. Yine burada 2 üzeri 10 eksi 2 üzeri 7 demiş. Burada sakın şey yapmıyoruz. Yani direkt 10'dan 7'yi çıkar 3 demeyeceğiz. Ne yapacağız? 2 üzeri 7 parantezine alıyorum. Buranın cevabı ne? 2 üzeri 7 çarpı 2 üzeri 3 değil mi? Böyle açabilirim ben bunu. Çünkü neydi? 7 ile 3'ü toplayınca 10 elde ediyorum. Çarpmada üstler toplanıyordu. İşte 2 üzeri 7 parantezine aldım. Burada 2 üzeri 3 kaldı. Eksi 1 olacak. Yani 2 üzeri 7'yi elde etmem için 1 ile çarpmam gerekiyor. Hiçbir şey 0 yazmıyoruz yani. Buradan da cevabımız kaç çıkar? 2 üzeri 3 8 oldu. 8 eksi 1'den 7. 7 çarpı 2 üzeri 7 cevabımız. Dediğim gibi sakın 10 eksi 7 demiyoruz. Burada ne yapıyoruz? En küçük olan hangisi? 2 üzeri 7. Bunları çarpımına ayırıyoruz. Ayırdık. Burada 2 üzeri 7 parantezini alıyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Sorulara bakalım. 3 üzeri x 2 olsun demişiz. Burada işte bu ifade kaçtır diye soruyor. Ne yapabilirim? 3 üzeri x 2'ymiş. Bizden de bu ifadenin değerini soruyor. İlk önce burayı ayıralım. Nasıl ayırabiliriz? 27 üzeri x çarpı 27 diyebiliriz. Çünkü neden? X artı 1 nasıl ayrılıyor? Burada 1 var. Tabanlar aynı ise üstleri topluyorduk çarpmada. O yüzden böyle yazdık. 9 üzeri x. Şimdi bunu nasıl düşünebiliriz? Burada bakın üstler aynı. Biz ne yapıyorduk? Üstler aynı ise tabanları 1 olarak yazalım. 27 bölü 9 üzeri x diye yazamaz mıyız? Yazabiliriz. Çarpı 27 dedik. 27'yi 9'a bölersem kaç olur? 3 olur. 3 üzeri x oldu. Çarpı 27. Buradan da 3 üzeri x'i vermişti zaten 2 diye. 2 yazdık. 2 çarpı 27'den cevabımız 54 olur. Bu soruya bakalım. 2 üzeri 4x artı 2 64'e eşitmiş. X kaçtır diyor. 64'ü ben 2 üzeri olarak nasıl yazabilirim? Düşünelim. 2 üzeri 6 64'e eşittir değil mi? Şimdi o zaman 2 üzeri 6 64'e eşitse tabanlar 2 x'inde. O zaman üstlerin de aynı olması gerekiyor. Yani 4x artı 2 6'ya eşit olması gerekiyor. Buradan da cevabımız 4x, 2'yi karşıya gönderdik. 4 oldu. Çıkartma olarak geldi. Bölelim. 4'e böldük. Buradan da x eşittir 1 olur.
Evet, bu iki sorumuz da ödev. Yorumlarda cevapları yazmanızı bekliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Hoşça kalın.